Tekrar merhabalar dostlar. Yemeğimizi yedik. Vallahi her şeyi silip süpürdük. <laughs> Çok tatlı geldi arkadaşlar açık havada bize. Ondan sonra şimdi de közde çayımızı yapıyoruz. Çayımızı içeceğiz. Havaya, hava çok kapalı. Bakın arkadaşlar, neredeyse yağ, kış günü gibi yağmur yağacak yani.
Kış günü kış. Kar havası var.
Ama hiç üşümüyoruz ya.
Hmm.
Üşümüyoruz ki. Yani aslında üşürdük mesela, o Seben tarafına falan gittik, hep üşüyorduk değil mi?
Evet.
Bura nere?
Ah. Söyledik ya anne. <laughs> Sen söyle.
Yedi göller.
<laughs> Yedi Göllere çok az kaldı zaten. Belki kaç kilometre kaldı oğlum? Demin de sormuştum ama unuttum ya.
beş on kilometre bir şey var.
Değil mi? Az bir şey kaldı. Şimdi bu çay ne tat, e, lezzetli olur.
Evet.
Közde çay ya. Bu sene daha ilk defa böyle közde çay içeceğiz ya. Geçen sene çok içmiştik. Yani hiç gidemedik hiç bu sene. Tevfik ne yapıyor?
Çay pişiriveriyor bize.
Bir konuş bakalım, sesini duyuyor.
Çay veriyor. Yazık.
Ateşle uğraşıyorum.
<laughs> Ateş.
Dur oğlum.
Şöyle yakından göstereyim. Bak ne güzel yanıyor kuru odunlar. Senin bulup geldiklerin çok güzel yandı anne.
Ha, kuru.
Çerdeğimiz de var.
Çekirdeğimiz var.
Aman burası daha güzelmiş. Yedi göller basık ya dediğiniz gibi. Çukur.
Çukur.
Ama acaba gidenler var mı virüsten dolayı kampa?
Tabii kamp, kamp, kamp yapmışlardır.
Ben merak ediyorum kamp yapmaya.
Birazdan geçeriz, görürüz.
Oradan mı gidelim?
Hı.
<laughs>
Oradan nereye gittin? Geri mi döneceksin?
Yo.
Mengen'de.
Mengen'den geri dönüyoruz.
Ah. Taşı yollardan.
Hı.
Evet, buradan gitmeyelim. Mengen tarafından gidelim. Orada gö-, gö-, şey yedi gölleri çekeceğim çünkü videoya. sekiz dakikam var.
Mengen. Başka nere vardı?
Arkadaşlar ben şimdi kapatayım çünkü dönüşte size yedi gölleri göstereyim. Oraya çekelim. Oldu, görüşürüz sevgili dostlar. Kardeşim, annem, eşim, Barış.
Uyandın mı diye.
Uyumadık ki biz. Sen
Hep beraber piknikteyiz arkadaşlar.
Yavrum benim.
Yemeğimizi yedik, çekirdeğimizi çitliyoruz. Böyle arkadaşlar.
Hı hı. Niye uyu uyuduk?
Uyuyamadık oğlum. Biz sabah erken kalktık.
Görüşürüz.